Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün kankamı çağırdım. Fransa'daki A V M'yi basacağız. Bu arada biz annemlerden ayrılıp Fransa'da bir otele geçtik. Kankamı arayacağım şimdilik. Bu arada arkadaşlar bu süre zarfında Lena'mız büyüdü. Çok güzel bir kız şu an. Şey, Michael'la Luna da aynı duruyorlar. <laughs> Kevin de yatıyordu. Canım benim ya. Bankada kalmak için güzel bir kıyafet seçelim. Ama banka demişim işte. Alışveriş merkezinde kalmak için bu çok güzel bir kıyafet. Şimdi kankamı arayacağım. Alo kanka. Çabuk çabuk. Çabuk. Arkadaşlar bu arada şu an Fransa'dayız ve benim Fransa'da yaşayan çok iyi bir arkadaşım var. İşte onunla hep baskın yapacağız. Evet arkadaşlar. Evet. Kız buraya gelebilir misin? Buraya gelebilir misin Aliyeciğim? Tabii ki. Tabii ki. Çocukları da alayım mı? Yok, onların uykusu bölünsün, daha gece çok geç. Daha çok geç ya. Çok erken daha saat yani. Of, alışveriş merkezini seninle basacağız. Benimle birlikte alışveriş merkezinde buluş. Ay kapan televizyon. Evet. Şu an gidelim ama orada kalmak için bir takım eşyalara ihtiyacımız olacak tabii ki. Orada kalmak için birkaç eşya demiştim. İşte orada birkaç şey alırım diyeceğim de ben haksızlık yapmayı hiç sevmem. Arkadaşlar onlara birazcık kendinden bahsedeyim. <laughs> Evet, şu an gitmem lazım. Evet arkadaşlar, şu an Kevin acayip horluyor. Nasıl biliyor musunuz? Durun mikrofonu şuraya tutayım. Allah'ım pek duyulmuyor ama böyle horluyor arkadaşlar. Benim kızım da minnoş minnoş horluyor. Ay daha üç yaşında benim bebeğim ya. Keşke gecenin bu saatinde böyle bir şey giymeseydim. Üşüdüm ben resmen ya. Neyse arkadaşlar. Çok konuyu çok saptırdık. Neyse hadi gidelim. Ben geldim. Marianna'yı bekleyeyim, birazdan gelir herhalde. Hah, ben geldim. Ah, kanka geldin mi? Geldim geldim.
Evet arkadaşlar. Duydum ki A V M basılacakmış. Ben de hemen atladım geldim. Kevin hala aynı şekilde horlamaya devam mı ediyor? Evet, öyle birisidir ki horlamasını tüm mecal alem bilir. Evet arkadaşlar, buradaki bir şey ne yapabiliriz düşünüyorum. Welcome yazıyor ama bize bye bye dememiz lazım. Bye bye diyeceğiz ama bye bye demek yerine biz hello cankilerim diyoruz. Ve üst kata gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar saç stilini beğendiniz mi? Şey, kız stilinin adını unutup duruyorum ben, Alya'nın. İşte. Evet arkadaşlar, hemencecik gidelim. Evet arkadaşlar, geldik. Şu anda hiç kimse yok burada. Tek kişiyi göremiyoruz. Bir tek şu robotun maketi var. Bu makettir inşallah. Aynen maket. Arkadaşlar bu ne ya? Doğru. Ben böyle bir tane kart gördüm gibi hatırlıyorum. Kanka bu kart ne? Bilmiyorum, belki oraya yerleştirince gizemli bir şey falan olur. Saçmalama kanka ya. Tamam deneyelim bence ya. Çekilsene be maket. Merhaba, ben P B üç. Sen kimsin? Ben burada kimseye karışamam. Burada oturup oynayacağım. Ay çok garip bir robot. Evet yerleştirelim. Bakalım. Vay, burası neresi? Burası neresi arkadaşlar? Ay burayı yöneten kişi buradaymış ama gitmiş. Hehehe. Çıkarın bizi, çıkarın bizi. Ne olur. Ben burada hiçbir şeye karışmam. Görürsün sen. Bir, bizi buradan çıkarın ne olur, ne olur. Kimse artık sizi bulamaz. Ha ha ha. Neyse. Neyse ben de şu maskeyi çıkarayım. Ha ha ha. Şu maskeyi de şurada çıkarayım. Hi ha ha. Maskeyi çıkardım, iyi oldu. Ferahladım resmen ya. Şunları da şuraya atıvereyim. Sizi buradan çıkarmam için bana bir milyon dolar vermeniz lazım. Saçmalama. Seni, el, seni burada bırakacaklarını mı sanıyorsun? Tabii ki bırakacaklar. Tabii ki de bırakacaklar. Ben çok esili bir suçluyumdur. Hiç kimse beni yakalayamadı. Bunlar mı yakalayacak? Yukarına baksan iyi edersin. Olamaz, kamera.
Ne yapacağım ben şimdi ya? Of! Sizi Allah kahretmesin ya. Of! Ne yapacağım ben şimdi? Birazdan polisler gelir. Bizi de buradan kurtarırlar. Anlıyor musun sen şimdi? Anlayamıyorum. Ve bunu çöpe atacağım ve sizi asla kurtaramayacaklar. Olamaz. Bunu yaparsa kurtulamayız. Gerçekten kurtulamayız bunu yaparsa. Elveda. Elveda. Dur sen ne yaptığını sanıyorsun? Sen nereden çıktın? Çekil önümden. Çekilmezsem ne olur? Evet, çekilmezsek ne olur şimdi? Annemin böyle bir video yapacağı zaten belliydi. Seninle uğraşmayalım, çekil şuradan. Çekilmezsem ne olur küçük kız? Sadece anneniz burada sonsuza dek mahsur kalacak. Seni geberteceğiz. Aa, çekil şuradan be. Birisi şuradan polis arayabilir mi arkadaşlar? Tabii ki de. Tabii ki de polisler geliyordur şimdi. Bunu yakalamak bize düşecek şimdi. Ne olur kurtarın bizi. Kanka. Merak etme. Kurtaracağız seni Bu, bunun elinden. Bak dostum, buradan git. Sonu hiç iyi olmaz. Gitmezsen ne olacak? Sanki uçan bombalarla bizi durduracaksın. Onu bilmem ama uçan tekmeyle seni durdurabilirim. Bunu annemden öğrendim. Seni aşağıda cesedini bulurlar artık. Hacıymışsın. Hacıymışsın abla. Tabii ki hazırım kardeşim. Üç, iki, dur ne yapıyorsunuz? Bir. Uçurduk. Polislere artık öyle söylersiniz, tamam mı? Tatlım, ne yapmamız lazım? Şimdi orada bir poster olacak. İki tane var. A B C yazanı alın. Heh, tamam aldık. Çektim. Şimdi o elinizdeki kartı alıp oraya takmalısınız. Tamam. Ha, ne şükür kurtulduk be. Onu, o hırsızı yakalatacağız. Aferin, annenden öğrendiğim bir şey tekrarlama çok iyi. Zaten annen deli, sen de deli oldun. Ama bu delilik bir işe yarar değil mi? Bir şey yaradı yani, değil mi? O robot kılıklı şeyi yakalatıp hemen polise göndermemiz lazım. Şüpheli nerede? Şey, onu uçan tekmeyle aşağı uçurmuş olabilirim. Ha tamam, hemen ben gidip alır gelirim onu.
Heh, bırakın beni. Zaten bacağımı kırdı bu kız. Heh, rüyanda görürsün. Bizi oraya hapsettin. Ne oldu, ne demek olduğunu gör. Bunun bedelini hepiniz ödeyeceksiniz. Heh, çok konuşma da yürü. Ee, arkadaşlar başımızdan geçen olaya bakın be. Bir bir şey yapalım dedik, başımıza gelmeyen kalmadı. Arkadaşlar bu video bayağı bir maceralı oldu. Beğeni alacağından eminim. Hadi arkadaşlar bir beğeni alalım. Ve bay bay demek istiyorum ama yapmamız gereken son bir şey kaldı. Tabii ki bu kamerayı buraya koyacağım. Herkes gelsin. Kankişler siniriniz geçsin artık be. İşte kurtulduk. Kızım uçan tekmen çok iyiydi yalnız be. Bana da öğretsene. Öğreteyim tabii ya. Hepinize öğreteyim ben. Hadi herkes gülümsesin. Evet dostlarımla yaptığım bir anıyı gösterdik. Ve bu videoyu da bitirdik.